Merhaba, beden zihnin bir yansımasıdır biliyor musun? Nasıl yani dediğini duyar gibiyim. Şöyle ki, başın ağrıdığında ya da karın ağrısı çektiğinde, kendini yorgun ve halsiz hissettiğinde bir anda birinin parlak bir fikir, heyecan verici bir davet ya da ilgi çekici haberlerle çıka geldiğinde baş ağrısı ve karın ağrısı yok olur. Yorgunluğun yerine enerji alır. Değişen tek şey sizin ruh halinizdir aslında. Bedenimiz sadece bunu yansıtmaktadır. Bütün hastalıklar, acı ve depresyon içinde aynı şey geçerli diyebiliriz. Beden zihnimizde neler olduğunu anlatan harika bir araçtır. Hislerimiz ve duygularımız hakkında kendimize yalan söyleyebiliriz. Ancak vücudumuz asla yalan söylemez. Biri bir şey yapmak istediğini söylerken gözlerini kaçırıyorsa bedeni aksini söylüyordur. Bir konu hakkında rahat olduğunuzu söylerken kollarımızı kavuşturuyorsak vücudumuz bu konuda rahat olmadığımızı ifade ediyordur. Böyle daha rahat hissettiğimiz için kollarımızı her zaman kavuşturduğumuzu söyleyerek karşılık veriyorsak kendimizi hep tehdit altında hissetmeye o kadar alışmışızdır ki bu gerçekten rahat hissettiğimiz tek pozisyon haline gelmiş demektir. Vücuttaki hastalıklar bize ruhumuzda bir şeylerin ters gittiğini göstermenin bir yoludur aslında. Zihinsel, duygusal ve ruhsal tıkanıklıkları giderdiğimizde fiziksel problemler de iyileşir. Hastalıklarımız bizim sınavlarımızdır. Bazı insanlar asıl savaşlarını bedenlerinde vermeyi seçerler. Doğal olarak bu insanların hastalanma olasılıkları daha yüksektir. Diğerleri asıl deneyimleri hayatlarının diğer alanlarında seçerler. Unutma ki ne kadar hassaslaşırsak diğer insanların hislerine ve duygularına o kadar açık oluruz ve başkalarının acılarını ve hastalıklarını fark etme ihtimalimiz o kadar artar. O yüzden kendimizi güçlendirmeliyiz. Dışarıya sevgi ve iyi niyet yaydığımızda hiçbir şey ve hiç kimse bize zarar vermek veya enerjimizi almak için içeri giremez. Unutmayalım ki düşüncelerimiz sözlerimizden daha güçlüdür. Çünkü dilimizle yalan söyleriz ama düşüncelerimizle bedenimizi etkiler, o etkiler de bizde hastalıklar olarak kendini gösterir. Şu bir gerçektir ki sağlam kafa gerçekten sağlam vücutta bulunur. Vücudumuzun kanalları nehir gibidir. Bir nehrin berrak ve sakin bir şekilde aktığını düşünün. Kıyılar bozulmadan kalır, çim ve çiçekler süslenir, güzel ve uyumlu olur. Net ve güzel düşünceler benimsediğimizde vücudumuzun kanalları da açılır. Daha sağlıklı oluruz.